Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde ondalık gösterimlerle toplama işlemini ele alıyoruz. Toplama işlemi yaparken değerli arkadaşlar yapmanız gereken önemli nokta şu. Virgüller, virgüller aynı hizaya gelecek şekilde sayıları alt alta yazmanız önemli değerli arkadaşlar. Sonra alt alta gelecek şekilde yazdıktan sonra yani eksik olan basamak yerine sıfır yazılarak toplama işlemi yapıyoruz diyoruz. Peki yapıyoruz diyoruz. Alt alta yazalım bakın. otuz iki virgül binde yüz yirmi yedi, dokuz virgül on sekiz alt alta yazdım bakın. Toplayacağım. Dikkat. Burada en sağdaki kısmı basamağı dolduruyoruz bakın. Sıfırla doldurduk. En sağdaki burayı sıfır yazmaya gerek yok tabi biliyorsunuz. Geldim. yedi sıfır daha yedi. sekiz iki daha on. sıfır yazdım, elde var bir. bir iki üç. Bakın normal bildiğiniz toplama gibi. dokuz iki daha on bir elde var bir. üç bir daha dört. Virgülü aynı hizaya getirip yazıyoruz. kırk bir virgül binde üç yüz yedi. Geldim buraya. Bunu yazıyorum bakın. on üç virgül dört yüz yedi. Diğerini yazıyorum seksen iki virgül kırk üç. Alt alta toplayacağım bakın değerli arkadaşlarım. Kırmızıyı alalım. sıfır yazdım. Bildiğiniz toplama yedi sıfır daha yedi, sıfır üç daha üç, dört dört daha sekiz, üç iki daha beş, sekiz bir daha dokuz. Virgülü aynı hizaya getirip yazıyoruz. Geldim buraya. sıfır virgül yüz yirmi üç, dokuz virgül doksan sekiz. Değerli arkadaşlarım bakın buraya sıfır getirdim yazdım. Alt alta topluyorum. üç sıfır daha üç, sekiz iki daha on elde var bir. bir bir daha iki, dokuz daha on bir elde var bir. bir sıfır dokuz ne yaptı? on yaptı. Virgülü bakın aynı hizaya getirip yazıyoruz. Anlaşıldı mı değerli arkadaşlar? Virgül aynı hizada olması gerekiyor. Güzel. Şöyle bir kamerayı şöyle yapalım. Bir. Evet. Kamera düzenini sağladık. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Geldik buraya. Ali toplam ne kadar ödeme yapmıştır? üç virgül yirmi beş T L sakıza veriyor. dört buçuk T L suya veriyor. on yedi virgül kırk beş T L çikolataya veriyor. Şimdi bakın alt alta güzelce yazdım basamak yerine göre. Burada olmayan bir basamak var ondalık kısımda sıfır yazıyorum buraya. Bakın alt alta bildiğiniz toplamayı yapıyorum. on, sıfır yazdım, elde var bir. bir, iki daha üç, beş daha sekiz, dört daha on iki, elde var bir. bir, üç daha dört, dört daha sekiz, yedi daha on beş. Şöyle yapalım. on beş, elde var bir. bir, bir daha iki. Bakın virgülü aynı hizadan getirip yazıyoruz. Demek ki Ali toplam yirmi beş virgül iki. Yani yirmi beş virgül yirmi veya yirmi beş virgül iki aynı şeydir. En sağdaki sıfırlar işe yaramaz. Geldim buraya.
Diyor ki Ahmet'in boyu seksen üç virgül on yedi santimetredir. Hasan'ın boyu Ahmet'in boyundan sekiz virgül otuz altı santimetre daha uzun. Hemen geldim. seksen üç virgül on yedi, sekiz virgül otuz altı. Alt alta yazdım. Bakın topluyorum. altı, yedi daha on üç elde var bir. bir, bir daha iki, üç daha beş. sekiz, üç daha on bir elde var bir. Şuraya dokuz. Demek ki sevgili arkadaşlar Hasan'ın boyu bu. Doğru mu? Şimdi Hasan'ın boyunu biliyorum. İkisinin boyları toplamını istemiş. Hemen Ahmet'in boyu ile Ahmet'in boyu ile Hasan'ın boyunu yazıyorum. Alt alta topluyorum. Bakın yedi, üç daha on elde var bir. Burası ne yaptı bakın yedi. üç, bir daha dört. sekiz, dokuz daha on yedi. Kesir çizgisini çizdim. Şıklarda bakın şıklı soru olduğu zaman yüz yetmiş dört virgül yedi yazacaktır. Peki değerli arkadaşlarım, devam edelim bakalım uygulama testinde ne var? Önce durdurup kendiniz çözüyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan bakıyorsunuz, unutmayın. yüz yirmi üç virgül sekiz, dokuz virgül on üç. Dikkat ediyorsunuz değil mi? Virgülün aynı hizaya gelmesini sağlıyorum. Sıfırı doldurdum. üç, sekiz, bir daha dokuz, dokuz, üç daha on iki elde var bir. Buraya üç yazdım. Bakın virgülü aynı hizadan getirdim, yapıştırdım. yüz otuz iki virgül doksan üç toplama işleminin sonucudur. Arda'nın boyu yüz yirmi sekiz virgül üç santimetre. Cemal'in boyu Arda'dan on üç virgül dokuz santimetre daha uzun. Geldim yüz yirmi sekiz virgül üç, on üç virgül dokuz daha uzunsa hemen toplayacağım ikisini bakın. Normal toplama on iki elde var bir, sekiz üç daha on bir, bir de elde vardı on iki elde var bir, iki bir daha üç, bir de elde var dört. Şöyle bir yazdım bakın virgülü aynı hizaya yapıştırdım. yüz kırk iki virgül iki. Gördüğünüz gibi çok zor değil sevgili arkadaşlar. Geldim buraya. Toplam ne kadar ödeme yapması gerekiyor? Şimdi aynı hizada yazmak önemliydi. Bakın zaten aynı hizada bizim için yazmış sağ olsun makine. Buraya sıfır sıfır. Buraya da bir tane sıfır yazdım. Şimdi alt alta topluyorum. Bakın. Şöyle geleceğim. beş, beş daha on, beş daha on beş, sıfır sıfır, on beşi getirdim. Buraya yazdım. Elde var bir. Şuraya yazdım. bir, iki daha üç, beş daha sekiz, yedi daha on beş, bir daha on altı yazdım. Elde var bir. Geldim buraya yazdım. bir, üç daha dört, yedi daha on bir, yedi daha on sekiz, üç daha yirmi bir, dört daha yirmi beş. Elde var. Bir yer daha tanım yaptım. Yok tamam. Elde var iki. yirmi beş. iki, bir daha üç, bir daha dört, üç de buradan yedi. yetmiş beş virgül altmış beş T L ödemesi gerekir Derya'nın.
Geldim buraya. A ve B sayılarının toplamını istiyor. on üç tam yüzde otuz beş yazıyorum bakın. on üç tam şuraya yazalım. yüzde otuz beş. yüz yirmi bir tam yüz yirmi bir tam onda üç. Geldim şöyle güzelce yazdım bakın. Olmayan yere hemen sıfırı yazdım sevgili arkadaşlar. beş sıfır daha beş, üç üç daha altı virgül, üç bir daha dört, bir iki daha üç, bir. yüz otuz dört virgül altmış beş. Dikkat ederseniz ondalıklarda arkadaşlar toplama işlemi yaparken virgülü aynı hizaya getirdikten sonra gerisi kolay. Çıkarmada da aynı şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi bakın burası ne oldu? sıfır nokta altı artmış. E bu da sıfır nokta altı artmış. Burayı da sıfır nokta altı arttıralım bakalım. bir virgül dokuz sıfır nokta altı arttığı zaman şöyle beş değil mi? dokuz, altı daha on beş, beş buraya geldi iki, iki virgül beş. Şimdi buraya geliyorum. iki virgül beşi yazdım. Şimdi bir daha sıfır nokta altı arttıracağım. iki virgül beşi sıfır nokta altı arttırdım bakın. bir, üç virgül bir geldi buraya. Güzel. Şimdi A ve B'nin toplamını istemiş. iki buçuk, üç virgül bir topladığım zaman sevgili arkadaşlar altı, beş virgül altı sonucunu elde ediyorum. Geldim buraya. Şimdi önce bu ikisinin toplamını buraya yazacağım. Hemen bir mavi kalemimi alıyorum. Diyorum ki bir virgül dokuz ile üç virgül kırk yediyi topluyorum. Burada sıfır var değil mi? yedi, dokuz, dört daha on üç elde var bir. üç, bir daha dört, bir de elde beş. beş virgül otuz yedi. Buraya beş virgül otuz yedi gelmesi gerekiyor. Şimdi buraya geliyorum. üç virgül kırk yedi ile sıfır virgül on ikiyi topladığım zaman arkadaşlar dokuz, beş, üç virgülü aynı hizadan yazdım. üç virgül elli dokuz cevabını yakaladım. Şimdi sevgili arkadaşlar ne yapmam lazım? Bu ikisini topluyorum. beş virgül otuz yedi, üç virgül elli dokuz. Topluyorum bakın. yedi, dokuz daha on altı elde var bir. üç, beş daha sekiz, bir de elde dokuz. üç, beş daha sekiz. sekiz virgül doksan iki ile cevabımız D şıkkıdır diyoruz değerli arkadaşlarım. Evet, bir videomuzu daha bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki video dersimizde görüşmek üzere.